Bismillahirrahmanirrahim. Şecaat. Ama şecaat erdemi için 14 11 kısım vardır. Şecaat, yiğitlik, gazap gücünün orta vasat ve denge, itidal erdemidir. Kibir, ruh yüceliği, büyüklük anlamında kullanılmaktadır. Bu erdem nefse kadir niteliğini kazanır. Şecaatin kısımlarından birincisi kibirdir. Bu erdem yani kibir olarak yiğitlik dahi gelir ve gider. Bakımından zenginliği ve fakirliği, beden ve sıfatlar bakımından da büyüklüğü ve küçüklüğü hakir görmekten ibarettir. Şecaatin kısımlarından ikincisi azm-ı himmettir. Bu erdem himmeti yüce tutma erdemi olarak yiğitlik dahi alçak, değersiz dünyanın kötülüğünü saadet ve güzelliklerine aldırmamaktan ibarettir. Yani dünyanın güzelliklerinden sürur ve dünyanın zorluklarından mahzun olmaktır. Azm-ı himmet, himmeti yüce tutma erdemidir. Tefriti dünyanın mutluluğuna ve bedbahtlığına aldırmak, iffeti, ifrat-ı varlık, bilgi ve benzeri büyük nimetlere karşı kayıtsız olmaktır. Şecaatın kısımlarından üçüncüsü ise sabırdır. Bu erdem sabretme gücü olarak yiğitlik dahi elemlere alam ve şiddetle mukavemet eder. Bir güçten, kuvvetten ibarettir. O nedenle sabır, sabırlı olma halini ifade etmektedir. Sabırlı olmak, çoğunluğa acı ve korku veren şeyler, tehlikeli durumlar karşısında onlara dayanma gücü olarak ortaya çıkar. Şecaatin kısımlarından dördüncüsü necdettir. Bu erdem soğukkanlılık olarak yiğitlik dahi musibetlerin nuzulu ve helak edicilerin, mahalik ve mahvedicilerin, mehafifin vuku zamanlarında terki ceraden ibarettir. Necdet, korku veren şeylerin karşısında endişe duymamak, soğukkanlı olma erdemini ifade etmektedir. Dolayısıyla bu durumlarda nefiste düzensiz fiiller görülmez. Ürkeklik ve aşırı kızgınlık hali olan köpürme bu yeteneğin iki aşırı halidir. Hilim, gerginliğe terk edilmiş sakinlik halidir. İki aşırı hali serserilik anlamında öfke taşkınlığı ile hamiyetsizlik anlamında tepkisizlik halidir. Sükun, savaşlarda ve düşmanlık anlarında düşünceyi elden bırakmamak, ölçülü olmaktır. İki aşırı hali düşmanlıkla aşırılık ve korkaklık alametidir. Taşköprülüzade'ye göre bu son üç erdem sabrın alt dallarıdır. Şecaatin kısımlarından beşincisi hilimdir. Bu erdem dahi öfkelenme anında vakti gazap sükunetten ibarettir. Şecaatin kısımlarından altıncısı sükundur. Bu erdem sakinlik olarak yiğitlik dahi husumet ve muamelet zamanlarında teenniden ibarettir. Şecaatin kısımlarından yedincisi tevazudur. Bu erdem alçak gönüllülük, Olarak yiğitlik dahi kişi mertebesini ashab-ı kemalet mertebelerinden aşağı görmekten ibarettir. Bu aşağı görme mal ve caha vuslat için olmayıp ancak Allah'ın rızasını rızaullah için tahsil için olmalıdır. Ashab-ı kemalet Taşköprülüzade'ye göre fezail sahibi olarak ifade edilmiş, tevazu ise onlardan mal ve mevki bakımından kendisinden aşağıda olanları aşağı görmemek, aksine onları yüceltmek anlamında yorumlanmıştır. Yozgadi, ashab-ı kemalin yüceltilmesinde ve tevazu olabilmesi Allah'ın rızasına bağlar. Mal ve mevki için yüceltmek tevazu olmamaktadır. Allahümme aslih ümmeti Muhammed. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinike ve taatike biyetike İslam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ya zülcelali vel ikram. Şecaatın kısımlarından sekizincisi şehamet. Bu erdem gayretlilik hali olarak yiğitlik dahi güzel hatırlanmayı, zikri cemil gerektiren şeylerin kalıcılığını, bekasını, talep için yüce işler, umuru azime üzerine ulaşma niteliğinden ibarettir. Şecaatın kısımlarından dokuzuncusu ihtimaldir. Bu erdem, tahammülün gücü olarak yiğitlik dahi nefsin tahsili nam üzerine hırs ile hasenattan çektiği meşakkatten ibarettir. Şehamet gayretlilik olarak ifade edilmektedir. Buna göre güzel bir şekilde anılmak için büyük ve önemli şeyleri gerçekleştirme gayretinde olma hali olarak belirtilebilir. İki aşırı tarafı hayırlı işlerde tembel olmak ile herkese karşı üstün olma çabasını girişmektir. İhtimal, hamele fiilinden alınma bir terim olarak yüklenme anlamına gelmektedir. Yani nefsin güzel işlerini yüklenmesi, onlar yolunda çalışarak yorulmasıdır. İki aşırı tarafı iyiliklerin gerçekleştirme konusunda tembellik etmek, bütün iyilik ve güzelliklerin kendisinin olmasını isteyecek kadar tamahkar olmaktır. Ya Zülcelali ve İkram. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Şecaatin kısımlarından onuncusu hamiyettir. Bu erdem, korunma hassasiyeti olarak yiğitlik dahi nefsini, evladı iyalinin nefislerini, ırzı namusunu ve dinini töhmetten muhafaza etmekten ibarettir. Şecaatın kısımlarından 11.si rikkattir. Bu erdem yumuşak kalplilik, incelik olarak yiğitlik dahi gayrı araz olarak olacak eziyetler, aza ve zarardan üzüntü duymaktan ibarettir. Yani söz ve fiillerinden muzdarip olmaktır. Hamiyet tanımdan anlaşıldığı gibi töhmetten korunmak anlamına gelmektedir. Korunacak olanlar ise evlat ve iyali, ırz ve namusu ve dindir. Yani erdem, Kıskançlıkla ilgili bir erdemdir. Tefriti kıskançlığın olmaması, ifratı eşinin ihrama girmesinden korumak için hacca gitmesine engel olmak gibi kıskançlığın dinin emirlerini engelleyecek konuma kadar ilerletmemesidir. Rikkat, yumuşak kalplilik, duyguda incelik demektir. Başka insanların başına gelen acılardan üzüntü duyma halidir. Taşköprülüzade rikkat yorumuyla şecaat ve alt erdemlerini cins, tür, cevher, araz, ilişki ve diğer adıyla kategoriler bağlamında yorumlar. Buna göre şecaat üst erdemdir, cinstir yahut cevherdir. Alt erdemler ise cins cevherin ilave erdemleridir. Diğer adıyla tür cüzleridir. Cins ile tür, cevher ile araz bir kategoriler ilişkisidir ve arasında bir çelişki olamaz. Buna göre şecaatin bir şubesi olarak rikkat sıkıntıya düşenin sıkıntısını ortadan kaldırma isteğidir. Aksi durumda şecaat ve rikkat arasında bir etki edilgi kategori ilişkisinden söz edilecektir. Bu durumda biri diğerinin türü, cüzü olmayacaktır. Oysa şerh ve tercüme yönteminde kullanılan Taşköprülüzade'nin şube, şuub, Yozgadi'nin